Arkadaşlar hepinize merhaba. İçerisinde çeşit çeşit konseptlerin bulunduğunu kanalıma ve sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. Rüyalar hepimizin sık sık olmasa da arada sırada gördüğümüz ve gördüğümüzde bizi etkisinde bırakan olaylardır. Rüyalarınızın gizemlerini keşfetmek, anlamlarını çözmek ve bilinçaltınızın sırlarına yolculuk yapmak için buradayız. Haydi, rüyaların büyülü kapısını birlikte arayalım. Sizlerle beraber rüyada babanın birini öldürdüğünü görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında babanın birini öldürdüğünü görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada babanın birini öldürdüğünü görmek, anlamı ve yorumları. Rüyalar, genellikle bilinçaltımızın mesajlarını yansıtan semboller olarak kabul edilir ve kimi zaman hayatımızdaki duygusal ya da zihinsel durumların bir yansıması olabilir. Rüyada babanın birini öldürdüğünü görmek de, oldukça dikkat çekici ve anlam yüklü bir rüya olarak karşımıza çıkar. Bu tür rüyaların farklı anlamları olabileceği gibi, genellikle kişinin duygusal durumunu, yaşadığı zorlukları ya da hayatındaki değişimleri de işaret edebilir. İşte, rüyada babanın birini öldürdüğünü görmek, konusuyla ilgili merak edilen tüm detaylar. Rüyada babanın birini öldürdüğünü görmek. Bu tür bir rüya, çoğunlukla rüya sahibinin içsel çatışmalarını ve duygusal yüklerini çözme yolunda atacağı adımları simgeler. Rüyada babanın birini öldürmesi, kişisel yaşamda bazı zorlukların geride kalacağına, üzüntülerin ve sıkıntıların yavaş yavaş geçeceğine işaret eder. Kişi, kendisini sıkan durumlarla başa çıkmak için başkalarına yardımcı olacak, onlara rehberlik ederek daha sağlıklı bir yaşam sürecektir. Bununla birlikte, bu rüya, bazı fırsatların yakında kişinin karşısına çıkacağına ve bunların iyi değerlendirilmesi gerektiğine dair bir uyarı olabilir. Ancak, bu fırsatlar gelirken büyük duygusal yükler ve üzüntülerle karşılaşılması da muhtemeldir. Rüyada birinin karısını öldürdüğünü görmek. Eğer bir kişi, rüyasında birinin karısını öldürdüğünü görürse, bu durum, kişinin hayatında bir süreliğine zor bir dönemin başlayacağına işaret eder. Moral kaybı, mutsuzluk ve hayal kırıklıkları gündeme gelebilir. Aynı zamanda, bazı asılsız dedikodular veya yanlış anlaşılmalar nedeniyle kişinin ruhsal olarak zorlanacağı bir dönemde yaşanabilir. Ancak, bu rüya, bir anlamda da kişinin bu zorluklarla başa çıkmak için kararlı bir şekilde ilerlemesi gerektiğini anlatan bir uyarıdır.
Rüyada birinin kardeşini öldürdüğünü görmek. Bir kişinin rüyasında kardeşinin birini öldürdüğünü görmesi, genellikle üzücü bir olayın habercisi olabilir. Bu rüya, kişinin sevdiği birinin kaybına dair bir korku veya endişe taşıdığını yansıtabilir. Kişi, bu rüya sonrasında zor günler geçirebilir ve bu süre zarfında duygusal olarak oldukça zorlanabilir. Eğer rüya sahibi bekar ise, bu rüya babasının vefatına dair bir işaret olarak da yorumlanabilir. Kişi, bu kaybı kabullenmek ve yaşamına devam etmek için güçlü bir destek bulmalıdır. Rüyada birinin başka birini öldürdüğünü görmek. Bu rüya, genel olarak olumlu bir anlam taşır. Rüyada birinin başka birini öldürmesi, kişinin uzun zamandır peşinden koştuğu hayallerine kısa süre içinde ulaşacağına ve eski hatalarından ders alarak ikinci bir şans elde edeceğine işaret eder. Ancak, aynı zamanda rüya sahibinin hayatında bazı sorunların yaşanması da olasıdır. Kişi, bu dönemde karşılaştığı zorluklarla başa çıkmaya çalışırken, aynı zamanda fırsatları doğru değerlendirmelidir. Rüyada kocasının birini öldürdüğünü görmek. Bir kadının rüyasında kocasının birini öldürdüğünü görmesi, genellikle kişi için üzücü bir dönemin habercisi olabilir. Bu rüya, kişinin yakın çevresinden, özellikle sevdiği ve değer verdiği insanlardan gelebilecek iftira veya zararlarla ilgili bir uyarıdır. Kişi, bu tür olumsuzluklarla karşılaşsa bile, sakin kalmalı ve dikkatli bir şekilde hareket etmelidir. Bu rüya aynı zamanda, yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olunması ve sevilen insanlarla ilişkilerin daha dikkatli bir şekilde sürdürülmesi gerektiğini gösterir. Sonuç olarak, rüyada babanın birini öldürdüğünü görmek, genellikle duygusal anlamda önemli değişimlere, zorlukların geride bırakılmasına ve yeni fırsatların doğmasına işaret eder. Ancak, her rüya gibi bu tür rüyalar da kişisel yaşamla doğrudan ilişkilidir ve doğru bir şekilde yorumlanmalıdır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.